İyi akşamlar dostlar. İşte yaz geldi çattı. Güneş parlıyor ve her şey daha parlak. Bu ışık sürekli olarak kendinize aynada bakıp sevindiğiniz güzelliğinizden, parlayan mutlu gözlerinizden yansımalı. Kendime ne kadar güzel olduğumu söylemek ve aynada kendimi öpmek istiyorum arkadaşlar. Ama hindi boynu bunu engelliyor. Bu da nesi? Daha güzel bir yüze nasıl sahip olabileceğimizi biliyoruz. Yani yüzümüz daha da güzel olabilir. Çünkü mimik kaslarımızı nasıl etkileyeceğimizi, onları kaldırmayı, yüzdeki sarkmayı önlemeyi biliyoruz. Ama gözler aşağı doğru düşüyor ve ne yazık ki yaşla birlikte boyun sarkıyor. Boyun sarkar, cilt daha gevşek hale gelir. Bu da bazı yerlerde hindi boynu olarak adlandırılır. Bilindiği gibi bir hindi yaklaşık 30 kilogram ağırlığındadır ve bir dişi hindi yaklaşık 11 kilogramdır. Ayrıca hızını bir çita, leopar ve panter gibi neredeyse 50 kilometre saat hıza kadar çıkarabilir. Eğer onu kızdırırsanız bir hindiden kolay kolay kaçamazsınız. Ayrıca yabani hindi uçabilir ve avcılardan saklanmak için ağaçlarda saklanmayı tercih eder. Ama ne yazık ki hindi boyunlu olduğunuzda bu özelliklere, bu yeteneklere sahip olmayacaksınız. Sadece size rahatsızlık, utanç, sarkan bir gıdık ve bunu eşarplar altında saklama isteği verecek. Ne yapmalıyız arkadaşlar? Bunun nedeni ne? Mesele şu ki vücudumuzda boyun altı kası adında benzersiz bir kas var. Ayrıca eski Latin anatomi bilim adamları ona platizma ismini verdiler. Bu Rusça değil. Biz onu boyun altı kası olarak tanıyoruz ve ne yazık ki tonusunu kaybedebilir, sarkabilir ve böylece burada böyle bir sarkma oluşur. İşte böyle sarkabilir, böyle asılı kalabilir. Onu düzeltmenin bir yolu var mı? Tabii ki cerrahi bir yöntem var, cerrahi bir yöntem. Burada bir delik açıyorlar, onu çekiyorlar, geriyorlar. Ama burada bir operasyon yapacak değiliz. Size nasıl bir kesik atacağınızı göstermeyeceğim. Şimdi size bu kası belirli eylemlerle, belirli egzersizlerle nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Bunu yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. Öncelikle bu kasa dikkatli bakın. O kadar gevşemiş ki sarkmaya başlamış bir kas. İşte görüyorsunuz, bu boyun altı kası.
İşte platisma, sağda ve solda var, işte burada birleşiyor. İşte genellikle buradaki iki parçada oluşur. İşte burada bu tür ağırlıklar oluşur. Yani arkadaşlar, bazı insanlar bu kası germe yeteneğine sahip. Bazıları sadece bir taraftan yapabilir ve bazılarında hiç çalışmaz. Ve eğer gerilme yeteneğini kaybederse, büyük risk tam da onun sarkmasına yöneliktir. Bu tür bir görüntüden nasıl kaçınabiliriz? Gençlik ve güzellik açısını nasıl koruyabiliriz? Her şey çok basit. İşte böyle yapmalısınız. Gördünüz mü dostumuz bu işlem sonrası ne kadar da gençleşti. Bu video sonunda sizi bekleyen şey bu. Biraz daha gördünüz mü ne kadar neşeli oldu. Ve işte samimi bir gülümseme. Sadece dudaklarıyla değil, gözleriyle de gülümsüyor. Arkadaşlar, boyun kaslarınızı sıkıştırdığınızda çok da hoş bir görüntü olmadığını gördünüz mü? Sizin için göstereyim. İşte böyle yapmalısınız. İşte böyle. Yani bu, boyun deri kasının izole edilmiş gerilmesi, plazmanın gerilmesi çok hoş görünmüyor. Ama ne yapmalı? Görüyorsunuz, belki de bundan sonra birileri abone olacak. Ve oraya yolumuza devam ediyoruz. Tıp zayıflar için değildir. Peki arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Öncelikle bu kasın beslenmesini sağlamalıyız. Ona, yani altındaki büyük kas olan göğüs kilit omuz kasına yük vermemiz ve bu kasın gerginliğini gidermemiz gerekiyor. Nereden başlayalım? En kolayından başlayalım. Bu kasın rahatlamasıyla başlayalım. İşte arkadaşlar, bunun için ayağa kalkmanıza bile gerek yok. Yemek yiyenler sadece bir elinizi kullanın, diğeriyle yemeğe devam edebilirsiniz. İşte bakın, sternokleidomastoid kasımızı bulduk. İşte burada. Onun hemen üzerinde bu alt çene kası bulunur. O derinin altında, doğrudan deriyle bağlantılı, içine dokunmuş, onunla birleşmiştir. Alt çene bölgesinden başlayıp derinin altındaki ikinci kaburga seviyesinde son bulur. Gerginleştiğinde omuz köşesi de aynı anda gerilir. Çünkü onu çeker ve aşağıya iner. İşte bu arkadaşlar. Bu video boyunca onu periyodik olarak gerdirerek daha fazla gereksiz insanın bizden ayrılmasını sağlayacağım.
İşte ilk olarak bakın ne yapıyoruz. İşte böyle işaret parmağınızı alın. Çenenize bastırın ve işte böyle parmağınızla aşağı doğru çekin. Biraz krem veya merhem kullanabilirsiniz. Örneğin hyaluronik asit ile restoratif bakım. Bu işlevin anlamı parmağınızın sadece kaymasıdır. Ya da parmağınızı ıslatın. Örneğin cildi çekmek yerine aşağı doğru işte böyle cildi parmağınızla hareket ettirin. Yani göreviniz öncelikle çenenin köşesinden aşağı doğru bir hareket yapmaktır. Çok fazla basınç uygulamayın. Çünkü bu yüzey kasıdır, derinlikte bulunmaz. Ve bu şekilde bir tarafta 10 hareket yapın. Ve tahmin edeceğiniz gibi diğer taraftan da 10 hareket yapın. 9, 10. Sonraki aşamaya geçelim. Aynı şekilde işaret parmağınızı şimdi tekrar köprücük kemiği seviyesine koyuyoruz. Ve şimdi ters yönde yukarı doğru bir hareket yapıyoruz. Kendimize zarar vermemek için çok sert bastırmayın işte. Ve şimdi köprücük kemiğinden alt çeneye doğru 10 hareket yapıyoruz. Bir taraftan ve şimdi diğer taraftan aynısını yapıyoruz. 9, 10, işte bu birinci, ikinci, üçüncü ve şimdi bu, biliyor musunuz? Bu ne anlama geliyor? Adem elması olarak da adlandırılıyor. Üzerine parmağınızı koyun. Peki onun üzerinde ne var? Doğru, alt çene kemiği bulunur. Alt çene kemiğine parmaklarımızı koyduk. Üzerine bastırmak gerekmiyor. Başınızı biraz kaldırın ve çene altına doğru 10 kez hareket ettirin, 10 kez. Baskı yaptık, kası biraz gererek yukarı çektik. İşte bu ilk hazırlığımızdı. Biraz kan akışını düzenledik. Kanın akışını artırdık. Onu yüke hazırladık. Sonraki göğüs kilit omuz kası deri altının restorasyonunda çok önemlidir. İşte bu kas. Bunun için ilk statik yük çok işinize yarayacak. Statikten hoşlanıyor musunuz? Kim statik sever? Yorum yapın. Statikten hoşlanıyorum, dinami de neymiş? Dinamiği tercih ederim ve statikten nefret ederim gibi yorumlar yapın. İşte arkadaşlar, göğüs kafesini sıkıca tutarak statik bir şekilde başımızı tutuyoruz. Eğer 20 saniye boyunca tutabilirseniz iyi. Eğer yapamıyorsanız bu süreye ulaşmak için çalışmanız gerekiyor. Bu, kaslarınızın iyi bir tonusta olduğunu gösterir. 20 saniye tutuyoruz ve sonra dinleniyoruz.
Daha fazla gevşetiyoruz, başınızı bir tarafa çevirin. Bu sağ kas biraz daha fazla çalışıyor. İşte böyle 5 ila 10 saniye tuttuk. Başı diğer tarafa çevirdik. İşte böyle tuttuk, sonra tekrar dinlendik. Zamandan tasarruf etmek için dinlenmiyorum. Çünkü dinlenmeleri gösterirsek bu daha fazla zaman alır. Eğer dinlenmeden gösteriyorsam ve daha fazla sohbetlere dalmıyorsam, bu daha az zaman alması için. Şimdi bir sonraki hareketi ekliyorum. Alt bar ile nereye gittiğini görüyorsunuz. Yukarı aşağı, kuzeye güneye, kuzeye güneye, kuzeye güneye. 10 hareket yapıyorum. İşte arkadaşlar, bu göğüs kilit omuz kası egzersizidir. Bunu yapmadan deri altındaki kası yeniden oluşturmak imkansız. Göğüs kilit omuz kası zayıfladığında onlar çok bağlantılıdır. Deri altı onaramazsınız. Peki şimdi ne olacak? Şimdi özellikle koordinasyon açısından en zor kısmı bu kasla çalışmak. Başlangıçta herkes onu germe yeteneğine sahip olmayabilir. Bunun için öncelikle bu hareketi tekrarlamayı deneyin. Bunu yapmak için biraz boyun açısını düşürürken ve aynı zamanda boyun kaslarınızı germe çabası içinde olmalısınız. Ortaya çıkan şey böyle çirkin, böyle kötü, nasıl desem, işte böyle bir hareket olacak. Yapacağınız şey bu. İşte burada bu kasın hatlarını göreceksiniz. İşte burası. Ve kenarı ve şimdi ne yapıyorsunuz? Onu gergin tutuyor ve yukarı doğru hareket ediyorsunuz. Bakın, bakın kim kırılmış. Bunu yaparken aynı anda konuşamıyorum çünkü işte böyle. İşte böyle 10 hareket yapıyorsunuz, sonra bu kası tekrar geriyorsunuz. Dönüşler, bir dönüş yaptık. Bir taraftan diğer tarafa burayı gergin tuttuk. Sonra biraz daha gevşettik ve yeni bir dizi yaptık. Bir taraftan diğer tarafa ve yukarı ve aşağı. İşte bu yan kısmı, alt kısmı, sonra aynısını tekrarlıyoruz. Aynı gerilimi uygulayarak yukarı ve aşağı, sağa ve sola hareket ettik. Ve en zor egzersiz ama bu, gençlik ve güzellik bölgesini daha uzun süre genç tutmak isteyenler için, yani sizin için.
Bu şu ana kadarki en güçlü egzersiz. Bunu iyice öğrenin ve kendiniz için yapmaya devam edin. Bu göğüs ve klavikula skapular kasın aynı anda birlikte gerilmesini içeren hareket. Arkadaşlar, bunu 2-3 yaklaşımla onar kez tekrarladıktan sonra her şeyi gevşettik ve dinleniyoruz. İşte arkadaşlar, bizi yeni izlemeye başlayanlar tabii ki şaşıracak ve diyecek ki, "O çocuğa bak, ne kadar güzel bir açısı var. İşte burada, kulağa kadar, işte böyle." Baştan izlememiş onlar bunu tekrar gözden geçirin. Yaşlı bir adamdan böyle bir genç adama nasıl dönüştüğünü görün. Hepsi gözlerinizin önünde oldu. Her şey boyun derisi altında platizma olarak adlandırılır bu kasla ilgili. Hindiler var olduğu için teşekkür ederim. İşte arkadaşlar, hepinizin yaklaşan Şükran Günü'nü kutlarım. Tüm hindileri hatırlıyoruz, onlara minnettarız ve ne söyleyeceğimizi düşünüyoruz. Yeni yayınlara kadar antrenmana devam edin, sporla meşgul olun, videoyu beğeninin, ayrıca birkaç yorum yazın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.